Bak. Melahat teyze öğretti bana bunu yapmayı. Çok zevkli ya. Sinan.
Efendim?
Bu Şahin Bey'in iş teklifiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum Irmak. Şu an ailemden başka bir şey düşünecek durumda değilim. En azından şimdilik onların yanında olmalıyım. Emin olduğum tek şey bu.
Bak ne diyeceğim. Eğer istersen, tabii kafan toparlandığı zaman babamdan biraz sermaye isteyebilirim iş kurabilmemiz için.
Olmaz Irmak. Ben kimsenin parasıyla iş yapmak istemem.
Ama
Bu kişi babam bile olsa.
peki. Yani ben bir seçenek olsun diye söylemiştim. Tabii sen bilirsin.